Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Rank girdim, Lunox aldım. Yanımda Mert var. Hel aldı.
Hoş geldiniz.
Senin sesin az mı geliyor biraz sanki? <laughs>
Yok bana gel.
Karşı bana bayağı ürkütücü ve güçlü geldi. Umarım güzel bir maç olur. Sizler iyisiniz inşallah. <clears throat>
3 mid yap.
3 mid diye düşünmüştük, konuşmuştuk ama bakıyorum 3 mid yapmıyoruz. Karşımda Kagura oynayacak. Bayağı darlar o beni. <clears throat> Hop. Geliyorum ben de. Oy. Oyt. Ölme.
Güzel.
Gelmez sana ya. O sanmıyorum, cesaret edemez. Bir sanki böyle bir telefonda hafif bir kasma mı var? Bir şey var sanki ya. <clears throat> Badank da buraya indi. Yer değiştirdim, görmedim. Allah'ım, skill'e basıyorum da bastığımı sanıyorum sanırım.
Ormana vurmana gerek yok.
<clears throat> Ne oldu şimdi? Ay ben şu üstte 4'te değilim ya. Şu an 4 oldum da adam. Kagura geliyor. Yukarı geliyor.
Ya ben burada bir <clears throat> TF istemiştim de. 4 oldular burada. Ve tek kaldım burada.
Ultim var abla. Hasar versen oraya atlayabilirim.
Neyse bildim kaç kişi burada bunlar. Lan ne yaptın?
Abla görmüyorsun.
Görmüyorsun derken ben zaten gelene kadar oldu bitti her şey. Sen niye daldın full canlı adama?
Ya az sandım da. Az deyince sen atladın.
Az demedim canlara full dedim, hasar veremem dedim. Bir de bana görmüyorsun <laughs> diyor.
Görmedin abla, öldükten sonra geldim. Dedim sana ultim var her zaman geliyorum.
Ama benim önümde bekliyor adamlar. Ne bileyim ben seni orada gidip de full canlı Karina'ya dalacaksın.
Ben davarlık yaptım orada biraz ya.
Yani ben daima sarı halde oynuyorum arkadaşlar. Üste ikinci gidişim. <clears throat> Sen neredesin? Sen uzaktasın ya.
Altı şu. Kuleyi de açar.
Karını görüyorum kanka ama canı full ya, gidiyorum. <clears throat> Evet, telefonumda böyle hafif bir kasma oluyor.
Abla o kaplumbağa alıyorum. Görüş var, tam senden gidiyor.
Üst üst yine üst ya.
Ne gidiyorum üste gidiyorum. Bu adam düşüp düşüp duruyor. Bana bir şey yapamam.
Karının canı az. Karının canı az. O bu taraflara gelecek şimdi.
Aa, orta skillini harcadı.
Ben arkaya döndüm.
Tamam.
Oy. Vurma, eşeklik yapma. Beni gör, beni gör.
Oo, sen beni gör abla. Allah'ım lütfen.
Allah razı olsun şeyden. Louis. Hayatımı kurtardı. İzlersen teşekkür ederim. İzleyeceğini sanmıyorum tabii ki ama. <laughs> Kuleye oynasak harika olacak artık. Bunu dızlayabilir miyiz Serhat gibi? Tek başıma cesaret edemeyeceğim. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Yardım, yardım.
Ay arkadaş.
Ya orada item seçerken yani bakmadım. Bir anda böyle bir salak gibi öldüm. Geliyorum. Geliyorum. Orası harika şu an. Geliyorum. Beni bekleyin ne olur. Yakala. Aferin. Tıpkı öğrettiğim gibi.
Ben de rahatta kal abla bende.
Tıpkı öğrettiğim gibi oynuyorsun.
Can Aytekin'den öğrendim bu hareketleri arkadaşlar.
Yani benim kanalı izleyerek <laughs> her türlü bilgiye.
Sahip olamaz.
Ya, beni sinirlendirme.
Change var. Gördüğünüz ömrünüz var. O kadar iyi.
Boş yapacaksın değil mi?
Abla güzel oynuyorsun dedim. Kötü mü oynuyorsun?
Senin kaçırdığın skill'leri video alsam var ya, yükleyemem. Bir günde, bir günde yüklenmez.
Güzel oynuyorsun dedim abla, yalnız kötü oynuyorsun demedim.
Hop lan abi. Ya ben bunu attım, bunu da attım da ben nasıl kaçayım? Bana yardım abi ya. Da kaçtım herhalde ya.
Kim var ki işte?
Köpek gibi yok, kovalamıyormuş. Ebesinin nikahından yürüyerek geldim korkudan.
Ay senin badan gibi var ya.
Yok şu anda benim oyunum iyi olmadı. Ben bayağı geri kaldım.
Yo, güzel. Senin Ben kötü kaldım biraz ya.
Beni bekleyin ya. Bak abi yine geri kaldım böyle. Ben yokken oynuyorsunuz.
Mükemmel bir TF'ydi yalnız.
Aynen. Çok güzeldi. Ben yoktum anasını satayım.
Mükemmel. Bak o orada alsam mı? Orada alayım mı ya? Kararsız kaldım.
Gerek yok bence. Ben varken oyna gözünü sevdiğim.
Lord, her koridora şey top beraber götürmemiz lazım. Hepsi aynı gitsin. Bak ben siz girmeyin. Ölürseniz kızarsın.
Bana ne abi, siz bensiz giriyorsunuz. Ben böyle yani <laughs> saçma sapan bir oyun oldu benim için.
Abla o nasıl bir laf? Bana ne demek ya?
Bana ne ya? Bana ne? Ben kendi oyunuma bakarım.
Kaybedeceksin. Al bak gördün mü?
Girmedi ki abi.
Ölmedi ya. Tamamladılar. Çok güzel. Tamam güzel. Tamamlandı. Tamamlanınca sıkıntı yok. Güzel maç.
Abi o karı nasıl kaçtı be? Köpek gibi kaçtı. Yani rakip pek iyi değildi. Orta halli bir video oldu. Hoşunuza gider umarım. Hoşça kalın.